To know what to believe in.
Evet, merhaba arkadaşlar, kolay gelsin. Şimdi geçen dersimizde en son Sevr Antlaşması'na kadar olan yerleri yaptık. Sivas Kongresi'nden sonraki gelişmeleri değerlendirmiştik. Bugün de Sevr Antlaşması'na devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi Sevr Antlaşması ile alakalı konuşurken, yani başlarken bahsetmemiz gereken ilk şey şu. Şimdi Paris Barış Konferansı toplandı. Yani barışa son veren Barış Antlaşması'ydı hatırlarsanız. Burada arkadaşlar diğer bütün devletlerle aşağı yukarı antlaşma, barış antlaşması metinleri değerlendirilmişti. Fakat Osmanlı ile alakalı kavramlar değerlendirilememişti. Bunun sebebi çok basit arkadaşlar. Çünkü bir İtalya faktörü vardı. Şimdi İtalya'ya karşı bir Yunanistan faktörü vardı. Bir de yani öylesine büyük bir coğrafyadaki kaynaklar, imtiyaz isteyen, ayrıcalık isteyen bir dünya farklı devlet ve grup arasında anlaşmazlık çok normal idi arkadaşlar. En sonunda şöyle bir olay var. Bize Barış Antlaşması şartlarını gönderdiler. Hükümet, dönemin hükümeti Tevfik Paşa başkanlığında gönderilen heyet bu durumu kabul etmedi. Kavramları yani şartları geri gönderdi. Daha sonra bakın ilginçtir. Milne hattı vardı ya. Milne hattı hatırladınız mı bilmiyorum arkadaşlar. Amerikalı general tarafından çizilen, hatta bununla alakalı daha dün içerik koymuş olmam gerekiyor Instagram sayfasına. Milne hattını geçtiler. Bize bu antlaşmayı zorla imzalatmak için Anadolu'nun batı tarafında birçok yeri Nazilli dahil işgal ettiler. Ve son olarak da en son yapacak bir şey yoktu arkadaşlar. Saltanat Şurası'nda bu durum, antlaşma maddeleri kabul edildi ve Rıza Tevfik Paşa, şimdi Rıza Tevfik Bey, Rıza Tevfik ismi önemlidir, araştırmanızı tavsiye ederim. Reşat Halis Bey ve Hadi Paşa. Bunlar gitti Sevr Antlaşması'nı kabul etti. Şimdi dikkat, bak bu önemli. Şimdi Saltanat Şurası. Arkadaşlar Kanuni Esasi'ye göre bir antlaşmanın onaylanabilmesi için Meclis-i Mebusan'dan geçmesi gerekiyor. Fakat o zaman Meclis-i Mebusan kapalı olduğu için Saltanat Şurası imzalanıyor. Yani yürütme erkinden, yasama erkinden geçmemiş bir antlaşmadır. O yüzden zaten hukuken geçersizdir. Bizim için de bir paçavradır. Fakat bakın bugün Lozan'ı sevmeyen insanların Sevr'i iyi bilmesi lazım özellikle. Anlatmamız gerekiyor, bizim boynumuzun borcudur. Sevr Antlaşması'nın bazı maddelerine bakalım. Doğu Trakya, Batı Anadolu Yunanistan'ın, Ermenistan var, Kürdistan var. Batı, yani Güneydoğu'nun batısı Suriye, Fransa'ya, doğusu İngiltere'ye. Onun haricinde Menderes Nehri hattı itibariyle İtalya'ya arkadaşlar. Arap topraklarında Fransız-İngiliz mandası var. Boğazlar dikkat, Uluslararası Komisyon bu çıkıyor çünkü. Kapitülasyonlar herkese açık. Koca Osmanlı'nın 50.000 kişilik ordusu olacak. Bak maddeye bak bak. Hani bir önceki dersimde Ahmet örneği vermiştim. Meclis-i Mebusan'la alakalı. Neyse, İstanbul başkent olarak kalacak fakat Türkler Bu durumu kabul etmezlerse İstanbul ellerinden alınacak. Neyse. Evet arkadaşlar, Topçu Feriki Rıza Paşa. Onu da saygıyla analım. O hariç herkes bu antlaşmayı kabul etmiştir diyoruz. Şimdi Sevr Antlaşması'na göre şöyle bir sınırlara bakın istiyorum arkadaşlar. Bize bıraktıkları yere bakın. Bak burası. Ben zaten bizi bu bölgede de tutacaklarını düşünmüyordum. Fakat Osmanlı Cumhuriyeti filmi vardır Ata Demirel'in. Onu bir izlemek lazım. Neyse. Buradan da devam edelim arkadaşlar. Sevr Antlaşması Osmanlı imzaladığı son antlaşmadır. Damat Ferit Paşa hükümeti imzalanmıştır arkadaşlar. Zaten Sevr Antlaşması Damat Ferit Paşa hükümeti tarafından kabul edildiği için gıyabında yargılama yapılmış ve yani ne olabilir? Vatandaşlıktan çıkarılmıştır. Vatan haini. Velhasıl kelam arkadaşlar, Sovyetler Birliği'nin boşalttığı Kafkaslar'da İngiltere'nin yardımıyla bağımsız bir Ermeni devleti de kurulabilmiştir. Şimdi Sevr Antlaşması ile alakalı Mustafa Kemal Paşa'nın çok güzel bir sözü var. Durumu özetliyor zaten. Der ki siyasi, adli, ekonomik ve mali bağımsızlığımızı, yani kapitülasyonun bazında söylüyor, yok etmeye ve sonuç olarak yaşama hakkımızı inkara ve ortadan kaldırmaya yönelik olan Sevr Antlaşması bizce mevcut değildir. Kabul edilemez. Edenler vatan hainidir diyoruz. Sevr Antlaşması'nı bitiriyoruz arkadaşlar. Şimdi Sevr Antlaşması'ndan sonra Sadrazam Damat Ferit Paşa yerine iktidara gelen Tevfik Paşa hükümeti var arkadaşlar. Şimdi Tevfik Paşa Anadolu'yu Ahmet İzzet Paşa ile Salih Paşa'ya gönderiyor. Onlar arasında bir Bilecik görüşmeleri mevcut. Bilecik görüşmesi mevcut. Bunu da es geçmeyin. Akabinde aklınızda bulunsun arkadaşlar. Ve gelelim milli mücadelede artık cephelere, işin askeri kısmına geçelim. Savaşlardan devam edelim arkadaşlar. Genel olarak cephelerde güneyde Ermenilere ve Fransızlara karşı, doğuda Ermenilere karşı, batıda Yunanlara karşı bir mücadele de bulunulmuştur diyoruz arkadaşlar ve Doğu cephesiyle başlıyoruz. Şimdi Brest-Litovsk Antlaşması'yla Batum, Elviye Selase, yani Kars, Ardahan, Batum Ruslardan geri alınmıştır. Fakat bu bölgeler uzun süre elde kalamamıştır arkadaşlar. Çünkü Mondros'a göre sınırlardan geri çekilmiştir. Bunu biliyoruz zaten. Akabinde bölgede Azerbaycan, Gürcistan ve Ermenistan devletleri kurulmuştur. Bunlar daha sonra Sovyetlerin içerisine katılacak, biraz Sovyet devletçi olarak kalacaklar arkadaşlar. Aynı zamanda Doğu Cephesi ile alakalı General Harbord raporunu unutmamamız gerekiyor. Yine bu raporlarla alakalı paylaştığım Instagram'da bir içeriğim var, göz atabilirsiniz. Velhasıl kelam, Ermeniler İngilizlerin desteğiyle, hani biz sadece işte küçük devletlerle savaşmışız falan filan diyorlar arkadaşlar. Şimdi teknoloji, silah, sanayi diye bir kavram var. İngiliz desteği öyle basit bir şey değil. Biz neleri yendik? 7 düveli yendik biz. Velhasıl kelam arkadaşlar. Türk ordusu Ermenilerin haksız isteklerine karşı, doğudaki kışkırtma hareketlerine karşı 28 Eylül 1920'de harekete geçecektir. 15. Kolordu Komutanı Kazım Karabekir Paşa. Akabinde 29 Eylül'de Sarıkamış, 30 Ekim'de Kars, 7 Kasım'da Gümrü'ye kadar ele geçirilecektir arkadaşlar. Ve Ermeniler daha fazla karşımızda dayanamayıp başarı antlaşma isteyeceklerdir arkadaşlar. Şimdi anlaşmayı, Gümrü Antlaşması imzalanacak. Kazım Karabekir Paşa Türk hükümeti adına imzalamıştır. TBMM'nin imzaladığı ilk antlaşmadır. TBMM'nin uluslararası alanda kazandığı ilk askeri ve siyasi başarıdır. Doğu cephesi zaten arkadaşlar. TBMM'yi tanıyan ilk ülke Ermenistan olmuştur. Ermeni sorunu büyük ölçüde çözülmüş. İlk kez uluslararası bir sözleşmede dikkat Türkiye adı kullanılmıştır. Bunlar önemli bazı kavramlardır arkadaşlar. Sarıkamış Kars Kağızman'ı da Türkiye'ye bırakılacak. Bugünkü sınırlar belirlenecek. Ermeniler Sevr Antlaşması'nı tanımayacak arkadaşlar. Ermenilerden Türklere karşı silah kullanmamış olanlar Türkiye'ye geri dönebilecek. Bu anlaşma imzalandı ama Doğu cephesi kesin bir şekilde kapanmadı. Neden kapanmadı? Çünkü Ermenilere daha güven olmaz. Savaş devam ediyor. Batı'da alınacak mağlubiyetler Ermenilerin tekrar canlanmasına sebep olabilir. Zaten o yüzden Doğu cephesi, GMK, Gümrü, Moskova, Kars, bunları yeri geldikçe konuşacağız arkadaşlar. General Harbord raporundan biraz önce bahsetmiştim. Yine ABD Başkanı Wilson adına yapılıyor. Ermenilerin isteklerinin geçersiz olduğunu kanıtlayan önemli bir rapor arkadaşlar bu. Şimdi gelelim Güney cephesine. Şimdi arkadaşlar Güney cephesinde şöyle bir olay var. Suriye İtilafnamesiyle yani Güneydoğu'nun batı tarafını Fransızlar İngilizlerden almıştı. Hatay 4 yolda ilk milli mücadele başlamıştı arkadaşlar. Bunu unutmayın. Hatay 4 yol önemlidir. Aynı zamanda şöyle bir olay var. Zaten Mondros'un 7. maddesini biliyoruz. Birçok yeri ele geçirmişler idi arkadaşlar. Şimdi Güney cephesi ile alakalı konuşacağımız en önemli şey şu. Milisler, milis kuvvetler tarafından başarıya ulaşıyor. Mesela burada bazı isimler var arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi işte Sütçü İmam. Yani bu yine önemli bir adam. Hatta üniversite var adına. Zaten bu Güney cephesindeki başarılardan ötürü Urfa, Maraş ve Antep'e de biliyorsunuz ne verilmişti? Ünvanlar verilmişti devlet tarafından arkadaşlar, aklınızda kalsın. Şimdi tabii bu noktada Ali Saip Bey'i de unutmamak lazım. Sütçü İmam kimdir? Arkadaşlar bölgeden bir insan. Aynı zamanda şöyle bir olay var. Artık yani bu arada bir tane dizi vardı. Aziz miydi? Hatay'ı anlatıyor. Fransızları, Cumhuriyet sonraki süreci. Ben izlemiyorum ama aklımızda kalsın yani. Bakmak lazım tarihsel olaylar. Şimdi arkadaşlar Fransızlar Maraş'tan kovulacak. Daha sonra geri gelecekler. Şimdi belediyedeki Sütçü İmam belediyedeki topun idaresiyle görevlendirilecek. Şimdi Abdülmecit Efendi TBMM tarafından halife seçilince 101 pare kutlama atışı yaparken barutun ateş alması sonucunda yaralanıp vefat edecek. İlginç bir ölüm şekli olmuş ama Allah rahmet eylesin. Bu insanlar gerçekten önemli mübarek insanlar arkadaşlar. Hak ve kanaat önderleri. Yani yaptıkları kendi çaplarının çok üstünde aslında baktığınız zaman ama bunları başarabiliyorlar. Türk milletinin bağımsızlık karşısındaki önemini de tekrardan dile getirmiş olalım. Şimdi burada Adana savunması, Maraş savunması, Urfa savunması, Antep savunması var arkadaşlar. Şimdi burada bir bayrak hikayesi vardır. Şöyle bir olay var. Mesela kaleden Türk bayrağını indiriyorlar. Fransız bayrağı çekiliyor. Türk Müslüman bölgedeki insanlar çok şey yapıyorlar. Diyorlar ki ya bir bayrak hani ne olabilir ki? Niye böyle tepki gösteriyorsunuz? Bu hikayeyi Google'dan bir araştırın arkadaşlar. Maraş'ın işgali 72 gün sürecek. Fransızlar buradan çekilmek zorunda kalacak arkadaşlar ve 1973 yılında Maraş'a ünvan verilecek. Aynı zamanda 84'te Urfa'ya ünvan verilecektir. Çünkü Fransızlar yine Urfa'da da onur kırıcı davranışlarda bulunacak. Burada da Yüzbaşı Ali Saip Bey'i biliyoruz arkadaşlar. Bakın Maraş'ta Sütçü İmam, Urfa'da Ali Saip Bey'i biliyoruz. Akabinde Kuvayi Milliye Fransızları yenilgiye uğratacak ve oradan Fransızları kovacaktır. Bunlar önemli bir takım kavramlardır arkadaşlar. Antep savunması ise buradaki işte en önemli noktalardan bir tanesi olacak. Çünkü burada da Şahin Bey var arkadaşlar. Şimdi Şahin Bey yine Kuvayi Milliye Komutanı'dır. Burada bu bölge 27 bölgeye ayrılmıştır. Çeşitli mücadelelerde bulunulmuştur. Bakın dikkat, ilk defa ünvan verilen şehir Antep arkadaşlar. En sonuncusu Urfa. Urfa, Antep, Maraş. Şöyle yazalım. Antep, Maraş, Urfa şeklinde devam ediyor bu ünvan verilen şehirler. Akabinde öyle bir savunma olacak ki arkadaşlar, Güney cephesinde yapılan olaylar tabi tek başına bitmeyecek. Kuvayi Milliye kesin bir şekilde düşmanı gönderemeyecek fakat askeri başarının arkasından gelen siyasi başarılar ki Sakarya Savaşı'ndan sonraki Ankara Antlaşması'yla Fransızlar Güney cephesinden kovulacak. Şimdi bir tane soru var, birlikte bu soruyu çözelim istiyorum arkadaşlar paylaşım yayınlarından. Mustafa Kemal Sivas Kongresi'ne temsil heyeti başkanı sıfatıyla Güney cephesine komutanlar görevlendirdi. Kılıç Ali Yörük Salim Bey Maraş'ta, Yüzbaşı Ali Sahip Urfa'da, Topçu Kemal Piyade Yüzbaşı Osman ile Yüzbaşı Ratip Bey Adana'da ve Teğmen Sait Bey Kuvayi Milliye bir Antep'te Kuvayi Milliye birliklerini komuta etti. Hangisine ulaşılabilir? Bakın giriş, gelişme. Mustafa Kemal'in arkadaşlar emriyle bir takım kişiler gitmiştir buraya baktığınız zaman. Evet. Bakın Kurtuluş ilk kapanan cephe. Burada bunu bilemiyoruz arkadaşlar. Bilemiyoruz. Sivas Kongresi'ni bilemiyoruz. Düzenli ordu mu? Bilemiyoruz. Evet.
Hop. Arkadaşlar bakın. Mustafa Kemal bir takım kişileri buraya göndermiş. Kuvayi Milliye Birliklerini komuta altına almışsa burada amaç ne olabilir biliyor musunuz? Temsil heyetinin milis kuvvetler üzerinde denetim kurmasıdır. Bunu unutmayın. Denetim Kuvayi Milliye Birliklerinin üzerinde komutan gönderiyor. Bunu unutmayın. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Adana savunmasından yine şöyle bir şey var. Ankara Antlaşması'na kadar çekile çekile Adana hattına kadar, Toroslara kadar gelmişlerdir. Şiddetli çatışmalar yaşanmışlardır. Yine Adana'da da önemli olaylar vardır. Burada da arkadaşlar Tayyar Rahmiye yine önemli bir kişi bu noktada. Kadın. Diyor ki ben kadın olduğum halde ayakta duruyorum da siz erkek olduğunuz halde yerlerde sürünmekten utanmıyor musunuz? Kadınlar. Milli mücadelenin kadınları. Hayatımızın her anında önemli. Velhasıl kelam tabi bu noktada Çete Ayşeler var. Bizim bu coğrafyada da bayağı Efe kadınlar vardır. Şimdi İtalya'ya baktığınız zaman arkadaşlar biz İtalya'yı aslında şahsen iyi biliriz. Çünkü Menderes Nehri'nin güneyinde İtalyan bölgesi var. Mesela bizim bu Aydın bölgesinde Menderes Nehri'nin hem sınır hattının arkası İtalyanlarındır. İtalyanlar milli mücadelede halka da yardımcı olmuşlardır. Hastalık çıkmıştır burada. Kolera ve tifüs salgını vardır. Kadın, yaşlı ve çocuklar Menderes Nehri'ni geçmek zorunda kalmışlardır hastalık yüzünden. Ve bizim mesela eski Aydın yolu dediğimiz bölgede çeşitli mezarlıklar vardır. Orada donduran mezarlıkları olarak geçer. Yaşlı kadın ve çocuk mezarları. Ama Yunanlar yardımcı da olmuşlardır şimdi. Tabii Yunanlar bize kara kaşımız kara gözümüz için yardımcı olmuyorlar arkadaşlar. Kendi hakları olan yerlerin Yunanistan'a bırakılması onur kurucu bir davranış olduğu için bize yardımda bulunuyorlar diyoruz. Evet, Güney ve Doğu cephesini bu şekilde yaptık. Şimdi ise sırada işin esas kısmı, yani son darbe kısmı var. Batı çok önemliydi. Doğu çok önemliydi. Güney çok önemliydi. Adana savunması, Antep Maraş savunması, Kazım Karabekir 15. Kolordu çok önemliydi. Velhasıl kelam işin son darbesi, vurucu nokta, doğudaki ve güneydeki başarıların kalıcı hale gelmesini sağlayacak olan yer Batı cephesi arkadaşlar. O yüzden şimdi sırada o var. Bunu da bir sonraki dersimizde işleyelim. Çalışmayı, tekrar etmeyi unutmayın. Dilimiz sürçtüyse affola diyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar.